Anlaşma, hani önderliği, Önder Apo'nun yapmış olduğu açıklamanın ardından e, bir ılımlı hava esti. İşte anlaşmalar oldu, e, ateşkes sağlandı. Fakat sonrasında Türkiye devleti bunu daha farklı bir yöne çevirmeye çalıştı. Yani özellikle K S D'yi silahsızlandırıp e, bunun üzerinden e, bir teslim alma. Peki bundaki asıl amaç nedir? Yani bir yerden sen barış süreci adı altında bir şeyler, demokratikleşme süreci geliştirmek istiyorsun. Bir yerde Suriye'de istikrarın gelişmesini istiyorsun ama bir yandan da e, Kürtleri e, çatışma zeminine çekmeye çalışıyorsun. Bu, buradaki amaç nedir bu anlamıyla?
Yani çok şey <laughs> söylenebilir bu konuda. Bazıları spekülatif de olabilir. Ee, Türk devletinin niyetini gösteriyor aslında. Mümkün değil yani sen Rojava'yı ezerek e, işte Suriye'de katı merkeziyetçi, despotik, cihatçı e, bir yönetim biçimi geliştirerek e, Bakur'da Kürtlerle barışamazsın. Yok böyle bir şey, böyle bir dünya yok. E, Rojava mesela e, yine Rojava devriminin genişlemesiyle gelişen Kuzey ve Doğu Suriye e, Kürtlerin göz bebeğidir yani kazanımlarının somutlaştığı ama garantilenmesi gereken bölgedir. E, şimdi nasıl ki e, Rojava, Bakur'daki e, Kürtler ezilirken, katliamlardan geçirilirken, Türkleştirilirken yüzyıllık soykırım politikalarıyla e, Rojava statü tek başına kazanamazsa e, Rojava'yı ezmeye çalışarak da Bakur'da barış geliştiremezsin. Bu senin niyetini gösterir. Yani bu süreci hangi amaçla geliştirdiğini, esas hedefin e, Kürt Özgürlük Hareketi'ni ve bunun emeklerinin bir anlamda en somutlaştığı, somut e, bir e, biçime, toplumsal e, yönetime dönüştüğü halk şahsında e, Rojava'yı ezmek, e, tüm Kürt gerçeğini ezmektir yani. Bu anlamda Türk devletinin, özellikle iktidarın diyelim, bir barış niyetinin olmadığını gösteriyor. E, barış niyetinde e, ciddi olmadığını gösteriyor ki kendileri çağrı yaptılar. Devlet Bahçeli çağrı yapmıştı. E, tabii korkuları var, İsrail korkuları var. İsrail'le hegemonik e, çatışmalar var. Her ne kadar aynı sistemin ürünleri olsalar da, her ne kadar e, Türkiye Cumhuriyeti bir ulus devlet biçiminde e, oluşumunu bin dokuz yüz yirmi dört Lozan'la birlikte bir proto-İsrail olmasına borçluysa da, ilk e, İsrail'i tanıyan Müslüman ülke olsa da, halen de ilişkileri e, belli düzeyde olsa da, özellikle hala Gazze'den bahsediyorlar ama ticaretleri devam ediyor, öyle değil yani. Ama ciddi korkuları var, ciddi e, e, çıkarlarının çatışması var mevcut haliyle. Türkiye'de e, hegemonik iddialarda bulunuyor.
E, bu anlamda korkuları da var. Belki bir nebze böylesi bir süreçte Kürtlerin farklı kazanımlar elde etmesini, kendileri için bir tehlikeye dönüşmesini de engellemek istediler. Ama bir anlamda da Kürt Özgürlük Hareketi'ni tasfiye etmek için değerlendirmek istiyorlar. E şimdi Kuzey ve Doğu Suriye'de K S D, Rojava halkları silah bırakamaz. Savaşın olduğu bir coğrafyada, her gün insanların katledildiği bir coğrafyada silah bırakılamaz. E, aynı zamanda mevcut despotik bir devlete kimse silahlarını teslim edemez yani. Öz savunma hakkı vardır. E, yani düşünelim, e, bu Suriye Gözlemevi'nin bugün verdiği bilanço var yani. E, sekiz Aralık'tan bu yana, yani Şam yönetiminin iktidarı ele geçirdiği, gasp ettiği sekiz Aralık'tan bu yana, Şam iktidarını gasp ettiği sekiz Aralık'tan bu yana on bin altı yüz,
on üç olması lazım. on üç on sekiz küsür.
on bin altı yüz küsür, seksen iki de olabilir ya da yetmiş iki kişi katledilmiş. Yani bunlardan altı yüz yirmi sekizi kadın, e, dört yüz otuzu sanırım çocuk. E, Bunlardan sekiz bin işte yüz sekseni sivil. Bunlardan üç bin yirmi tanesi sokak ortasında infaz edilmiş.
Toplu infazlar hem.
Evet, toplu infaz sokak ortasında yani e, bir savaş şeyi değil.
Evet.
Yani insanları evlerinden çıkarıyorsun, diziyorsun sokağa, kurşuna diziyorsun.
Katliam yani bir savaş ortamı değil.
Aynı Nazi Almanyası gibi, aynı DAEŞ gibi, daha da beteri. E, katliam. Yani sekiz Aralık'tan bu yana Alevi katliamları yürüyor. E, on üç yirmi Temmuz arası saldırdılar Süveyda'ya, katliam yaptılar. E, bugün e, sanırım altmış gün ya da altmış günü aştı Süveyda kuşatma altında. Süveyda'da e, yaşamını yitirenlerin sayısı da e, yani genel çatışmalarda e, iki bini geçmiş. Bunların hem, hemen hemen bin dokuz yüz civarı Dürziler yani. Sen, <clears throat> büyük çoğunluğu siviller. Yani sen silahları nasıl bırakırsın? Ee, yani normal bir devlet, Esad yönetiminde olsaydı silahlar bırakılmazdı. Sonuçta despotik bir devlet. Senin ordun değil, bir zümrenin yani ordusu. Aynı zamanda toplumun her zaman öz savunma hakkı vardır. Ama şimdi bir ordu yok ortada yani. Bir devlet yok, bir hükümet yok, bir ordu dedikleri bir güruh, bir çete. Yani insan öldürmekten zevk alıyor, insanları işkenceyle öldürmekten, aşağılamaktan zevk alıyor, mezhepsel, etnik e, nefret taşıyor. Aynı zamanda e, tecavüzcü, kadın katliamcısı, kırımcı, ganimet kültürü var. Yani kadınları ganimet olarak görüyor. Süveyda sürecinde görmedik mi? Yani Türkiye e, devletinin kanalları da e, işte bu ganimetçilerin propagandasını yapıyordu. Kahraman aşiret güçleri diye. Hani e, Türkiye'de çokça kendilerini Avrupa'nın bir devleti olarak görüyorlar ya, kendilerini aydın görüyorlar.
Modern
Birçok gazeteci var. Sözde aydın ama devletçi. Ama kimse e, çok fazla bir şey bunlara demedi yani. Böyle bir durumda e, bu anlamda asla olmaz. Entegrasyon da e, ona e, yani Örneğin K S D'nin Suriye ordusu içerisinde yer alması kendi bütünlüğünü koruyarak entegrasyonlu olur. O da nasıl olur? E, yasaları çıkarılır bunun, demokratik bir anayasa oluşturulur, entegrasyon yasaları oluşturulur. Mesela örneğin e, atıyorum yani e, K S D bir e, kolordu olarak e, Suriye ordusu de, e, yer alabilir. Ama Suriye ordusu da o zaman bu Suriye ordusu olmaz. Yani K S D onun çekirdeğini oluşturabilir, bir model olabilir. Gerçekten tüm halkların haklarını koruyan, güvenliğini koruyan bir orduya dönüşebilir. K S D kendi bölgesini korur. Dürzilerin savunma güçleri kendi bölgesini korur. Örneğin e, Aleviler kendi bölgelerini korurlar. Ama ülkeye genel bir saldırı olduğunda hepsi ülke savunmasında yer alır yani. Böyle bir şey olabilir ama diğer türlüsü mümkün değil.
Özellikle e, geçici hükümetin e, pratiklerinden bahsettiniz. Şimdi bu Türkiye Devleti'nin bir ayağı da geçici hükümet aslında şunu söylüyor. Yani eğer geçici hükümet K S D'ye karşı bir operasyon başlatırsa biz destek sunarız. Ki şu anda bazı bölgelerde hem eğitsel hem donatsal olarak e, oldukça yoğun bir faaliyet içerisindeler. E, bugün yapılan bazı açıklamalar oldu. İşte Türkler e, İdlib'de yine e, Hama kırsalında e, eğitim e, akademileri açmış ordu, orduya dönük. Yine hava savunma sistemlerini geliştirmeye dönük bazı e, adımlar atıldığı, bazı e, uçaklar, helikopterlerin alındığından bahsediliyor. Şimdi bu anlamıyla e, bu hükümet gerçekten Kürtlerle böyle bir çatışmayı göze alabilir mi? K S D'ye karşı, yani sadece Kürtler de değil, yani bölge, Kuzeydoğu Suriye bölge halklarına karşı K S D ile bir çatışma ortamına görmeyi göze alabilir mi?
Ya hüküm, bu biz ben şunu öncelikle vurgulayayım. Bir hükümet yok ortada. Biz hükümet demiyoruz kadınlar olarak. Demeyeceğiz de. Ee, he, evet, e, yani Colani yönetimi aslında e, bir yanıyla Türkiye ile birlikte, Türkiye'nin işte Bahçeli'nin açıklamaları oldu, M S B'nin açıklamaları oldu, Erdoğan'ın açıklamaları, bugün de e, tehditleri vardı Erdoğan'ın.
Evet, onların isimlendirmesiyle geçici hükümet.
E, bir yanıyla savaş hazırlığı yapıyorlar, evet. E, bir gerçekliği var. Ama bir yanıyla da taviz koparmak için, baskı oluşturmak için özerk yönetim üzerinde bunu yapıyorlar. E, Şam'la birlikte yapıyorlar. Şam'la bir anlaşma imzaladılar. O, ona destek verecek eğitim e, desteği. E, ama zaten Suriye'de işgalci yani Türkiye. Yani İdlib'de işgalci, Bab'da işgalci, Cerablus'ta işgalci, Afrin'de, Serkaniye'de, Gresipi'de. E, bıraksalardı, eğer İsrail bıraksaydı her yerde üs oluşturuyordu. Lazkiye'den Hama, Humus, hatta Şam'ın yakınlarına kadar Dera. E, bunlar üsleri çoğu vuruldu. E, bu anlamda Yani Şam yönetimi belki tek başına öyle göze alamaz ama şu an vakit kazanıyor. Ee, nasıl onu ifade edelim? Mesela biraz sonra belki diğer sorularda da e, siyasi e, yani görüşmeleri de açarız. Fakat görüşmeler, diyalog kanalları kapanmış değil. E, az da olsa görüşmeler oluyor. Ama herhangi bir böyle sonuç niyeti, gerçekten samimi e, yaklaşım yok. Mesele budur. Bu anlamda nedir? Zaman kazanıyor. Kendi meşrulaştırmaya çalışıyor. Ee, işte mesela Colani'nin Eylül sonunda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na daveti var. Size orada konuşacak, bakalım konuşabilecek mi? Ee, işte e, ne bileyim ordu hazırlıyorlar e, saldırılar için. E, yani o yani kendi güçlerini e, hazırlamaya çalışıyorlar iktidarda olmalarını da kullanarak, ülkenin tümüne hakim olmasalar da, kendi güçlerine hakim olmasalar da, ama bu başıboş grupları, başıboş insanları, DAEŞ artıklarını e, işte ganimet vaadiyle ya da işte Kürtler ve e, Dürziler, Aleviler İsrail'le işbirliği yapıyor gibi zehirli bir propagandayla o işte güçlerine çekip hazırlık yapıyorlar bu anlamda. Ee, yine Kuzey ve Doğu e, Suriye bölgesinde yaşayan Arap aşiretlerini kışkırtmaya çalışıyorlar. Türkiye ile birlikte yapıyorlar bunu. E, K S D'ye karşı. Yani bu ihtimal tümden bitmemiş. Süveyda'daki gibi bazı e, işte güçleri, DAEŞ çetelerini kimi aşiretlerden de satılık, IŞİD artık kişileri yanlarına alıp e, bazı bölgelere saldırmalarının e, ihtimali halen var. Bu konuda Türkiye'nin de Şam'ın da planları var. Ama tek başına Şam bunu yapamaz tabii ki. Türkiye ile birlikte hepsini planlıyor, örgütlüyor, e, geliştirmeye çalışıyor. E, bu anlamda Türkiye'nin rolü önemli. Yani Türkiye e, Suriye'yi parçalıyor. Türkiye Suriye'de demokratik bir çözümün gelişmesine izin vermiyor. Merkeziyetçi bir Suriye istiyor. Cihatçı, tekçi, milliyetçi, cinsiyetçi bir Suriye istiyor. E, kadınlara hakları olmasın istiyor. Bir e, kadınların savunması olmasın istiyor. Bu anlamda işin esası gerçekten her şeyi tıkatan e, en fazla da Türkiye. Her ne kadar Colani yönetimi e, şey de olsa, cihatçı e, da olsa, zihniyeti bilinse de işin tıkatanı Türkiye.
Peki böylesi bir çatışma ortamında e, Türkiye'nin desteğini de alan bir Şam yönetimi, hükümet olarak adlandırmadınız, e, Colani yönetimi e, Kürtlere karşı veya K S D'ye karşı bir başarı elde edebilir mi?
Yani hem alanda e, askeri olarak bir başarı hem de Suriye genelinde siyasal bir başarı Kürtlere karşı elde edebilirler mi?
Elde edebilirler mi? Ben elde edebileceklerini düşünmüyorum ama yani tekrardan Suriye haklarını, bölge haklarını böyle bir çatışmaya sokmak e, istemiyor özerk yönetim. Ama e, yani savunmada böyle bir saldırı durumunda ciddi anlamda yapılabilir. Yapılır yani. E, şunu söyleyeyim, şu an mesela e, Derazor'da yani IŞİD e, tehlikesi her gün hemen hemen saldırı var. Aslında sekiz Aralık'tan bu yana yani e, hep saldırılar oldu. Bu Grespi e, Serekani hattına hem Türklerin e, askeri yetkilileri gidip geliyor, takviyeleri var. Hem Şam yönetimi bazı güçler kuruyor oralarda. E, Afrin'de vesaire hazırlıklar var. Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerinin çevresini kuşatmış durumdalar. Her ne kadar dört Eylül'de bir görüşme olsa da halen kuşatma devam ediyor. yirmi günde aştı. yetmişten e, fazla nokta kurmuşlar. Hem araziden mevzilerini yapıyorlar, e, hem de e, hem araziden mevzilerini yapıyorlar hem de e, o binaları doldurarak kendi e, toprak e, çuvallarla falan kendi mevzilerini hazırlıyorlar. Bu bir yanıyla bir baskı unsuru, evet. E, baskı unsuru olarak kullanılan ama bir yanıyla savaş hazırlıkları da var. Fakat başaramazlar. Sadece Şeyh Maksud örneğinden verelim. E, yani oradaki halk iki bin on iki iki bin on yedi sürecinde sürekli e, saldırı altındaydı. O zaman da Türkiye güdümündeki gruplardı bunlar. Cephet el Nusra'ydı, Colani kurmuştu.
Evet.
E, DAEŞ'ti. E, hatta bu N K S'ye bağlı Selahattin Eyyubi gibi gruplar da vardı. İhvan gruplarıydı, ÖSO gruplarıydı. Hepsi birlikte bir operasyon odası kurmuştu. Yaklaşık yirmi sekiz otuz grup iki bin on iki iki bin on yedi arasında giderek sayılar artarak ilk başta belki bir iki gruptu. Direkt Türk istihbaratına bağlı. Hep saldırdılar. Ama oradaki halk devrimci halk savaşını geliştirdi. Şimdi bir Nisan Anlaşması temelinde Y P G, Y P J güçleri oradan çekildi ama iç güvenlik güçleri var. Bir savunma geliştiriyor. Onun dışında orada hakiki halkın bir savaş tecrübesi var, bir direniş kültürü var. bir milyon civarı insan yaşıyor. Ağırlığı Kürtler ama Hristiyan e, Araplar var, e, Türkmenler var, Ermeniler var orada, Süryaniler var, Aleviler var. E, ve gerçekten diri, e, Afrinlerin, Afrinler var çoğunlukta. Direniş kültürü olan bir halk. Yani herhangi bir saldırı durumunda ben e, Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de de yüz bin insanın en azından birer Y P G'li, Y P J'li gibi direneceğini, savaşacağını düşünüyorum. Hiç öyle Kimse e, çok gözünü karartmasın bu noktada Türkiye'ye güvenerek ki zaten cesaret de edemiyorlar her ne kadar Türkiye dayatıyor onlara da. Böylesi bir gerçeklik de var.
Evet, kendilerine biraz inanmış olsaylardı belki bu saldırı çoktan başlamış olurdu.
Tabii tabii, yoksa Kürtleri özerk yönetimi sevdikleri için şey yapmıyorlar.
Öyle bir ihtimal de var.
Güç dengelerini gözetiyorlar.
Evet. Şimdi böylesi bir süreçte Amerika'nın da bazı farklı farklı açıklamaları oldu. İlk başta e, özellikle K S D'ye dönük e, oldukça dayatmacı, silahlarını e, Şam'daki yönetime devretme ve entegre sürecini aslında teslimiyet olarak ilerletmeye dönük bazı açıklamalar oldu. Fakat bu son süreçte bazı açıklamalarda değişimler hissediliyor. E, son olarak K S D'ye desteğini sunacağını ve bundan sonra da desteğini devam ettireceğini e, belirten bazı açıklamalar oldu. Yani A B D'nin bu desteğini ilan etmesini nasıl yorumlamak gerekiyor? E, bu, bu, bu açıklamalar nasıl yorumlanabilir?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Hani en son heyetler gelmişti Ağustos sonunda. yirmi beş Ağustos muydu tam hatırlayamıyorum. Ee, Temsilciler Meclisi'nden e, vardı, senatör vardı. Üç, yaklaşık üç kişiydi. Bir Barak'tı yine. Gerçekten e, Tom Barak e, yani Türkiye'nin e, e, Türkiye'de de görevli, aynı zamanda Suriye özel temsilcisi ama e, biz başlangıçta özellikle Temmuz ayında gördük ki e, Şara'nın bile e, ya da Colani'nin bile ya da Erdoğan'ın bile e, ifade etmediği tarzda tekçi Suriye söylemleri yükseltiyor. K S D özerk yönetim üzerinde baskı kurmaya çalışıyor. İşte K S D silahlarını bırakıp teslim olsun. Özerk yönetimde kurumlarını e, Şam'a devretsin. O ne güzel yani, o kadar kolay. Yani sanki onlar kurmuş, sanki onlar oluşturmuş, sanki onların izni ve desteğiyle oluşmuş. Öyle değil yani. E, bu halk e, her şeyini e, kendisi direnerek, en sınırlı hiçbir şeyin olmadığı imkanlarda direnerek, e, savaşarak tüm imkanlarını oluşturdu. Evet, iki bin on dörtten bu yana koalisyonla birlikte, e, bunun temel gücü A B D ile birlikte sahada DAEŞ'e karşı bir mücadele verildi ama e, yani on binin üzerinde on bir bin, on iki bin civarı şehit verildi DAEŞ'e karşı savaşta. İlk olarak yani Musul'da e, çıktılar. Birçok bölgeyi DAEŞ korkuyla düşürdü. DAEŞ'in ilk olarak kırıldığı yer neresiydi? Kobani'ydi yani. E, Kobani'den öncesinde de yani e, Rojava DAEŞ'e karşı Türk grupların, Türklerin örgütlediği işte o diğer çete gruplarına karşı direniyordu. E, fakat Süveyde olayları sonrası Barak'ın yaklaşımlarında da bir, e, en azından söylemlerinde, tümden yaklaşımlarında demeyelim, bence Barak'ın ve Amerika'nın tutumu hala net değil.
E, bir değişim oldu. Şimdi sekiz Aralık'ta Colani'nin iş başına gelmesinden bu yana uluslararası güçlerin başta A B D olmak üzere e, Colani ile yürümek istedikleri, o bu kendilerince hükümet dedikleri bu güçle yürümek istedikleri görülüyor. Çok da güçlü bir Suriye istemiyorlar. E, yani İsrail bütün, bütün hava savunma şeylerini vurdu. İsrail onları teslim alabiliyor. Ee, yine belki de bir boyutu da e, Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetim gibi bir demokratik modelin genel Suriye'ye, buradan Orta Doğu'ya yayılmasını engellemek istiyorlar. Onun karşısına işte böyle cinsiyetçi, milliyetçi, e, tekçi, cihatçı güçleri ama e, yani sistemin kapitalist modernitenin de en uç ayağı olduğu için, aynı sistemin ürünü olduğu için bir şekilde kontrolde tutabilecekleri, çıkarlarına hizmet ettirdikleri ve bundan sonra da ettirebilecekleri e, işte Şara, e, yani Colani e, H T Ş yönetimini getirdiler. Onunla yürümek istediklerini gösterdiler. Bu son e, parlamenterler geldiğinde de öyleydi yani, onu gözden çıkarmadılar. E, ama e, tabii ki e, Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetiminde gördüler, projelerini dinlediler. Bizim aldığımız bilgilere göre işte ademi merkeziyetçi bir Suriye'nin yakın bir gelecekte olabileceği gibi sözler ifade ettikleri. E, ama tabii ki bu anlamda destek veriyoruz demiyorlar. Yani siz bunu geliştirmek istiyorsanız biz karşı değiliz diyorlar. E, Süveyda'da direndi. Yani evet, dördüncü günden itibaren İsrail de işin içine dahil oldu, Şam'ı vurdu falan. Sanki Dürziler direnmemiş de sadece İsrail'in etkisiymiş gibi yaklaşıyor bazı kesimler. Türkiye de öyle yaklaşıyor. Böyle bir propaganda yükseltilmeye çalışılıyor. Öyle değil. Dürziler de bu başından bu yana bu katı merkeziyetçi, dinci, cinsiyetçi, antidemokratik, despotik e, iktidar güçlerine karşı direniyorlar. E, ondan sonra Barak'ın söylemlerinde kimi yumuşamalar oldu. Çünkü gerçekten çok fazla teşhir oldu Colani. E, gerçekten bir boyutu da tamam çıkarlar için kullanabiliyorlar. E, İsrail'in çıkarlarına da uygun belki bu yönetim ama geleceğe dönük tehlikeleri de var yani. E, sonuçta Hamas örneği ortadadır. Hamas da desteklemişti İsrail El Fethi'ye karşı ama döndü, onu vurdu. Tam kimi noktalarda belki projelerini uygulayabilmek için Hamas'ın saldırılarını gerekçe olarak da kullandı ama e, İsrail için tehlikedir yani mevcut e, durumda. Mevcut yönetimde ileriki, çok daha ileriki süreçlerde e, İsrail için de bir tehlike oluşturabilir. Onların e, planları için de bir tehlike oluşturabilir. Bir de halklar tarafından kabul edilmiyor. Şimdi düşünelim yani, e, biraz önce de söyledim. Ne hükümet var, ne ordu var, devlet yok. Ben e, devletleri e, çok benimsediğim için söylemiyorum bunu ama o bildiğimiz kendini meşrulaştıran devlet yapısı bile yok. Hani ben koordinasyon ara, İşte e, bensiz olmaz falan diyerek kendini meşrulaştırmaya çalışılan devlet yapılanması, örgütlenmesi de yok yani.
Yani fiili, hukuki, yasal bir yapılanma.
E, her şey kara düzen. E, kim ne yapıyor çok belli değil yani.
Çete topluluğu. Evet.
E, bir zümre. E, yani bu anlamda meşru değil. Halklar kabul etmiyor. Suriye'nin yarısından fazlası kabul ediyor. Dürzler, Kürtler, e, yine e, kültürel Müslümanlar, Arapların önemli bir bölümü, e, işte seküler kesimler, Aleviler kabul etmiyor. O kadar çok katliam yaptılar ki tamam Esad artıkları diyerek Alevi katliamını görmezden geldiler. Avrupalılar da, e, Amerikalılar da e, ama e, Dürzlere görmezden gelemezler. Yani İsrail'e de coğrafik olarak yakın. E, dışarıda da e, Dürziler var.
İsrail iç kamuoyunda da yansıması var.
Hı hı. Hristiyanlara baskılar oldu, Hristiyanlardan katledilenler oldu, Hristiyanların da çalışmaları var. Yani toplumun büyük bir çoğunluğu bu yani Colani yönetimini, H T Ş yönetimini kabul etmiyor. Kadınlar zaten hiç kabul etmiyor. Ama büyük saldırılarla yüz yüzeler. Hatta bu bizim bölgelerimize kadar. O yüzden Amerika biraz daha Barak söylemlerini değiştirdi. Ama bundan sonraki süreç açısından tam nasıl olur ben bunun bir garantisi olduğunu düşünmüyorum. Evet, kendi işlerinde e, farklılıklar olabilir. Bir bütünen Amerika'nın tüm devlet yapılanmalarının e, düşüncesi olmayabilir. Barak'ın e, yaklaşımı sonuçta Trump'ın da Barak'ın da karakteri biliniyor. E, ama yani ilerideki süreçte Amerika'nın da yaklaşımı bence e, sahadaki hem diplomatik hem askeri hem sistemsel mücadele belirleyecek. E bu anlamda dik bir duruş var halkların, işte Dürzler, Kürtler, yani demokratik özerk yönetimin, e, yine Aleviler bu kadar katliamla yüz yüze geldiler. E, yani Esad yanlıları denilerek halen de katlediliyorlar günlük olarak. Onlar da kendi konseylerini kurdular. E, yani ki sadece Alevilerle sınırlı kalacak bir konsey değil. Yani Orta ve Batı Suriye Siyasi Konseyi.
Evet anlamda yani laik bütün Sünni Arap kesimlerini de içine kapsayan, Alevi, Sünni şey yani laik kesimlerini de içine kapsayan geniş bir meclis aslında.
Adem merkeziyetçilik istiyorlar. Tabii, tabii Adem, eri, Adem merkeziyetçiliği benimseyen, e, yine Türk işgaline de karşı olan bir meclis.
Evet.
E tabii Şara da kendi Alevilerini oluşturdu. İradesi kırılmış insanlardan.
Evet.
Onunla işbirlikçilik yapanlar da var. Yani saha tam anlamıyla bir mücadele alanı. Onu ifade etmek gerekiyor. İlerisi açısından bu mücadele çok daha fazla yoğunlaşabilir. Hani kimse demesin çözüm var, işte görüşmeler oluyor, her şey tıkır tıkır işliyor, öyle değil.